Herkese merhaba arkadaşlar Starship kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için tren çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Aknavruz ve ayça için Turan çiftinden yepyeni muhteşem fotolar geldi birbirinden güzel olan bu fotoğrafları ben de sizler için video halinde bir araya topladım çifte dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.